Merhaba arkadaşlar. Şimdiki videomuzun konusu, gördüğünüz gibi elimde bir kulaklık var. Kulaklığın taç kısmı hemen şuradan kopmuş. Yapabilmek için şöyle iki adet metal kullanacağım. Bunları şu trafoların içerisinden çıkan metallerden ayarladım. Herhangi bir metal parçasıyla, alüminyum bir parçayla da yapabilirsiniz. Burada kullanacağımız yapıştırıcımız da hızlı yapıştırıcı. Hızlı yapıştırıcıyla bunu öyle bir yapalım ki fazla sırıtmasın, yani çirkin gözükmesin dışarıdan. Çirkin gözükmemesi için bunu yapıştırabilmemiz için şu parçaları sökmemiz gerekecek. Bunun üzerinde yapmak mümkün değil. Çünkü arka kısmından yapıştıracağımız için bu kısımları sökmemiz gerekecek arkadaşlar. Öncelikle şu kulaklığın yastık kısımlarını söküyoruz. Şurada vidalar var gördüğünüz gibi. Onları açarak kulaklığımızı onarmaya başlayacağız. Uygun tornavida bulduk. Parçayı sökebilmek için kulaklığın tümünü sökmek gerekiyor. Şuradan çıkarmak gerekiyor arkadaşlar çünkü bunu. Evet, söktük kulaklığımızı. Şuradan gördüğünüz gibi vida var. Vidayı açıp çıkarmamız gerekecek bunu. Evet. Diğerini de açalım. Söktük, parçalarımızı aldık. Vidalarımızı kaybetmeyelim. Şöyle kenara çekelim. Bunu öyle bir yapıştıracağız ki arkadaşlar buradan hiç sırıtmaması lazım. Şu metal parçayı şuradan içeriye sokuyoruz. Şuraya. Eskisinden daha sağlam olacak arkadaşlar bu durumda. Şöyle elimizde şekil veriyoruz buraya. Yapıştırıcıyı fazla abartmanın bir anlamı yok arkadaşlar burada. Şöyle parçayı buraya yerleştiriyoruz. Spreyimizi sıkıyoruz. Şimdi daha sonra diğer parçamızı yerleştirelim. Bu kısmına da yapıştırıcı uygulayacağız biraz. Evet, burayı da iyice yapıştırdık. Şu kısma da biraz yapıştırıcı bulaştıralım. Fazla abartmanın bir anlamı yok. Az bir şey döktüğümüz zaman yeterli olacaktır. Ve spreyimizi sıkalım. Tamamdır.
Kulaklık eskisinden sağlam oldu arkadaşlar. Ve böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım faydalı bir video olmuştur. Japonla falan yapmayı denemeyiniz arkadaşlar. Japonla yapıştırdığınız zaman ilk harekette kırılacaktır. Her zaman bu tarz işlerde hızlı yapıştırıcı kullanmanızı tavsiye ediyorum. Fazla pahalı değil. Şöyle yedi buçuk T L ile on beş T L arası. Ben bunu on T L'ye aldım. Bugün aldım. Nal buradan. on iki T L sanırım. on T L'ye de var. on T L harcayarak kulaklığınızı eski haline getirebilirsiniz. Bu tarzdan videoların gelmesini istiyorsunuzsa ve bu videolardan haberdar olmak istiyorsunuzsa kanalımıza abone olabilirsiniz. Şurada uyarı zili var. Onu da açarsanız da sizlere bildirim gelecek. Bu tarz faydalı videoları izleme şansına sahip olacaksınız. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Eyvallah arkadaşlar. Gönderelim, sahibi kullansın. İnşallah bir daha kırmaz.